Hocam şöyle bir şey söyleyeceğim. E, şunu söyleyeceğim. Bugün aynı zamanda Atil, e, Attila Szalai de çok iyiydi. Crespo'yu çok beğendim. Ferdi'yi çok beğendim. Kaleci Altay çok kritik, e, kritik hamleler yaptı. Bu arada e, Rennes, Rennes Larnaca maçı e, çok tuhaf bitti hocam. bir bir. Enteresan. Çok enteresan. Yani herhalde anladılar yani.
Hatay, Hatay B S B Tenis. Teşekkür ederim canım kardeşim. İnşallah geleceğiz İskenderun'a.
Türkiye on ikinci oldu arkadaşlar. Türkiye on ikinci oldu ülke sıralamasında. Ee, çok iyi, muhtemel, e, muhtemel bir onunculuğumuza falan doğru koşuyoruz böyle. Fenerbahçe'ye, Sivasspor'a, Başakşehir'e, Trabzonspor'a sonsuz teşekkürler. İnanılmazı gerçekleştiriyorlar.
İlk defa, ilk defa uzun yıllardır üç tane Türk takımı Şubat'ı gördü.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Fenerbahçe, Trabzon, Başakşehir. Üçü de Şubat'ı gördü arkadaşlar. Yani Mart'ı gördü.
Ajax, Ajax, Barcelona, Juventus, Manchester United, of, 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 of. Fenerbahçe eğer bak bunlardan birini elesin, bir tanesini çeyrek final hocam çok zor ya. Ben e, gerçekçi düşünmek istiyorum. Zor, çok zor. E, UEFA Avrupa Ligi'ne Şampiyonlar Ligi kafasıyla bakıyorum.
Sivas, özür dilerim. Sivas'ın hakkı, Sivas'a saygı. Sivas'ta dört takım, ilk defa dört takım uzun yıllardır Şubat'ı Mart'ı gördü. Sivas, onu da unuttuk.
Evet.
Fenerbahçe, Sivas, Trabzon, Başakşehir. Evet.
Hocam çok güzel. Yani çok güzel. E, bakacağız yani ne olacak ama hepsi için bundan sonrası e, hep, hepsi için çok çok daha önemli.
Hatay, teşekkür ederim canım kardeşim. Hatay, B S B Tenis, teşekkür ederim canım.
Arsenal var hocam, Arsenal.
E, tamam, bela takımlar var, kabul ediyorum.
UEFA Avrupa Ligi'nde Arsenal var. Hani e, bunların hepsi bunların hepsi şeye gitti.
Çok bela takımı.
Ne derler? E, yani Arsenal zaten orada UEFA Avrupa Ligi'nde gerçekten köpek balıkları var. Bu köpek balıklarıyla çok acayip savaşmak lazım. Jaws'lar hocam, Jaws.
Maalesef.
Jaws'lar.
Mustafa Demirel, teşekkürler.
Peki hocam sana bir soru. Kupayı alma ihtimalimiz var mı?
Hangisini?
UEFA Avrupa Ligi'ne.
Abi zor. Bak çok zor. Ama imkansız diye bir şey yok futbolda. Şampiyonlar Ligi'nde
Mucizeler sadece zaman alır. İmkansız diye bir şey yoktur.
ama şu var. Trabzon, Başakşehir, özellikle Trabzon ve Başakşehir'in Konferans Ligi'nde yükselmeye ihtimali, bir yere gelme ihtimalleri hayal değil.
Mucizeler sadece zaman alır.
Onu sana söyleyeyim.
Sevilla var.
Peki Fenerlere soruyorum. Hazır mısınız?
Avrupa Ligi'nde.
Fenerbahçelilere soruyorum. Hazır mısınız? UEFA Kupası'nda final oynayacaksınız. Sonucu bilmem ne olacağınız.
Ama bu sene şampiyon olmayacaksınız.
Oy oy oy. Tabii ki UEFA.
Sana sormadım. Bir sana sormadım. Hamza Kapan'a soruyorum. Fenerbahçelilere. Mustafa Demirel'e soruyorum. Eldar Gülali'ye soruyorum. Bu sene final oynayacaksınız.
Arkadaşlar Atletico Madrid yok. Elendi. Tamamen elendi.
Final oynayacaksınız U E F A'da. Sonucu bilmiyorum bak. İkinci de olabilirsiniz, şampiyon da onu bilmem. Ama Türkiye Süper Ligi'nde siz değil Galatasaray şampiyon olacak. Ah, ölümcül soru.
Şahane bir soru. Bu arada bunu YouTube'da, Derin Futbol YouTube'da alta yazın arkadaşlar.
Bak Resul lig diyor. Bak Eldar, Eldar diyor ki lig. Çok garip. Albat diyor ki Metin Kapan UEFA. Yanlış mı gördüm? Eldar'ın lig dediğine eminim.
Çoğu lig diyor zaten şu anda.
Bak yarı yarıya bende bölündü. Hamza Kapan UEFA tabii ki abi diyor. Buna mukabil Eldar Gülali e, şey diyor. Hmm, lig diyor. Hatay sen ne diyorsun? Hatay B S B Tenis. Selçuk lig diyor. Bak ligde var, U E F A'da var. Yarı yarıya bölündü. Çok net bir şey yok bende. Açık konuşayım. U E F A var.
Ahmet abi,
Efendim.
sana daha enteresan bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Fenerbahçe şampiyon oluyor. Şampiyonluğu garantiliyor. UEFA Avrupa Ligi'nde de Arsenal'le final oynuyorlar. Düşünebiliyor musun? Arsenal'le final.
Buna ne diyor biliyor musun? Tarih tekerrürden ibarettir.
Of, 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 of. Of. Yani inanılmaz, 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 inanılmaz. Yani böyle bir durumda hocam bir şey söyleyeyim.
Bir dakika. Daha ağırını söyleyeyim mi? Hazır mısınız? Tam havaya sokayım Fenerbahçeleri. Türkiye Ligi'ni alıyor Fenerbahçe. on dokuz Mayıs iki bin yirmi üçte örneğin Zagreb'te Arsenal'le U E F A final oynuyor ama on dokuz Mayıs iki bin yirmi üç, hani atıyorum mesela diyorum on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. on yedi Mayıs'ta İstanbul'dan özel uçakla Zagreb'e gidiyorlar. Başlarında Ali Koç, bütün ekip, Jesus. Zagreb'de bir otele yerleşiyorlar. Bir veya iki antrenman yapıyorlar. on dokuz Mayıs günü Zagreb stadında Arsenal'e karşı başlıyor maç. elli bin kişi. Bilmiyorum bu U E F A finali nerede? Tam doğruyu söyleyeyim. Aslında bana söyleseniz U E F A finali Bana UEFA finali söyle.
Hocam.
Hayır, hangi şehirde olduğunu söyleyeyim. Sen hikaye yaz. He?
Dur hocam söyleyeceğim. Bekle. Hocam sana bir şey söyleyeceğim önce. Dur ne olursun.
Tarih önemli değil.
Bak.
Ben on dokuz Mayıs'a oturturum onu. Bak bak bak. Seni de sokacağım işin içine.
Hocam sana bir şey söyleyeyim mi?
Seni de sokacağım işin içine. Budapeşte'ymiş, tamam.
Ne hocam? Ne Budapeşte?
Budapeşte UEFA finali. Öyle bir haber geldi.
Macaristan. Hayır, hayır doğru doğru.
Doğru.
Macaristan Budapeşte de hocam.
Söylüyorum. Hazır mısınız? on dokuz Mayıs iki bin yirmi üç saat yirmi bir Budapeşte stadında Fenerbahçe Arsenal'le oynuyor. Şampiyon olarak gelmiş. Türkiye Ligi'ni kazanmış. Tamam, otuz bir Mayıs'ta ben onu on dokuz Mayıs yaptım çocuğum. Arkasından Türk Devleti karar veriyor. Bu maçı Ertem Şener anlatacak diye. Ertem on sekiz Mayıs günü bana da izin alıyorlar. Ertem'le beraber Budapeşte'deki spiker odasına oturuyoruz. Benim üzerimde lacivert takım elbise falan var. Kravat var.
Hocam Acun abi okey. Ya, Acun abi sana hayır demez. Bilakis senin anlat, senin yanında olmanı çok ister.
Abi, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Maç başlıyor. Maç başlıyor. sıfır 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 sıfır. Dakika doksan. bir sıfır önde Fenerbahçe. Şampiyonluk geliyor. doksanda penaltı oluyor. Arsenal penaltı kullanacak. O sırada sen ve ben ciyak ciyak bağırıyoruz. Bırs, zırt, zırt, zırt diyoruz. Hani penaltı kaçsın yapı ayağı vardır ya. Sen bir zırt diyorsun, ben bırs diyorum. Zırt, bırs, zırt, bırs derken Arsenal'li, Arsenal'li oyuncu geliyor, bir kuruyor.
Ah ah.
O beğenmediğimiz Altay köşeden yatıp çıkartıyor. Sen ciyak ciyak bağırıyorsun. Ben bağırıyorum. Maç bitiyor. Ve ülkeye dönüyoruz.
Bir araya gireyim. Gerçekten de gerçekten de çok
Hoşuna gitti mi senaryo? Çocuklar hoşunuza gitti mi? Eldar Gülali, Mustafa Demirel, Altay, bizim çocuklar.
gerçekten de Altay'ın her yerinden öperim biliyor musun bu sefer?
Peki o bir şey söyleyeyim.
Gerçekten her yerinden öperim. Soyunma odasına inerim.
Peki ben mesela o anda acaba diyorum ki ben, o zaman ben sinkaflı falan konuşsam ayıp olur mu şeyi?
Uçakta inene kadar her yerinden öperim böyle. Boynunu boğazını sarılırım, sarılırım, kucaklarım kardeşimizi.
Hayır, mesela ben havaya girmişim Türk milleti adına. Penaltı kaçıyor. Fakat penaltı da şey, sen söyle. Muazzalı. Bilmem ne bilmem ne yaptığımın hakemi falan diye küfür etmeye başlamışım ama harbi küfür. RTÜK ceza verir mi bana?
Verir tabii. Ya RTÜK ile eksen hocam.
Nah verir. Nah verir. Nah verir. Neyi veriyor oğlum? Milli, milli, milli başarıda yaşanmış yaşlı bir adamın reaksiyonu diye insani durum derler, devam et derler. Ben razıyım. Bana ceza vermezler ki kanala verirler. Acun da razı. Hatay B S B Tenis canım kardeşim.
Peki o sırada Ertem yurda dönüyoruz. Ahmet ve biz ayrı bir uçakla geliyoruz ama Budapeşte İstanbul Türk Hava Yolları'yla.
İki tane F on altı. Biri sağımızda, biri solumuzda.
Tabii Edirne'den girdim mi hava sahasına iki tane F on altı.
Evet. F on altı pilotunu yapar mısın hocam? F on altı pilotunun konuşmasını yapar mısın lütfen?
Ne? Evet.
Fenerbahçe kafilesiyle uçaktayız. Sen Ali Başkan'la yan yana oturuyorsun. Ben de Jesus'la.
Tabii şöyle söyleyeyim. Bir dakika.
Kupa sende benim elimdeymiş hocam.
Evet.
Bize vermiş Ali Başkan.
Bir dakika. Alfa, Alfa Tango, Alfa Tango üç bir, Alfa Tango üç bir. Türk Hava Kuvvetleri Yüzbaşı,
Alfa Tango dinlemedeyim. Alfa Tango dinlemedeyim.
Yüzbaşı, Yüzbaşı Ahmet, Türk hava sahasına hoş geldiniz. Türk milleti adına ve Türk Silahlı Kuvvetleri adına başarınızdan dolayı kutluyoruz. Yeşilköy Havalimanı ve Atatürk Havalimanı ve İstanbul Havalimanı'na kadar size refakat edeceğiz.
Yüzbaşım. Yüzbaşım.
Ama F on altılar yanda böyle görüyoruz.
Yüzbaşım. Yüzbaşım bu güzel anonsunuzu, bu anlamlı anonsunuzu müsaade ederseniz içerideki Fenerbahçe kafilesine de dinletmek istiyorum. Bir kez daha konuşur musunuz lütfen?
Sevgili gençler, Türk Silahlı Kuvvetleri adına konuşuyorum. Hava, hava, hava pilot, hava pilot Yüzbaşı Ahmet.
Hepsi cama. Hepsi cama. Hepsi cama bakıyor.
Türk topraklarına, Türk hava sahasına hoş geldiniz.
Camda. Hepsi camda.
Başarılarınızdan dolayı Türk milleti adına size kutluyoruz.
Hepsi camda.
Yaklaşık on dakika sonra bizim refakatimizde İstanbul Atatürk Havalimanı'na ineceksiniz. Hoş geldiniz vatana, memlekete hoş geldiniz çocuklar. Gözlerinizden öpüyorum diyorum.
Oy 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 oy.
F on altı.
Oy oy oy. Bunun üstüne daha hiçbir şey söylenmez. Hayali bile güzel. Bize bu hayali yaşatan, bu akşam bu hayali yaşatan Fenerbahçe takımına sonsuz teşekkürler. Arda gülerse Türkiye güler hocam. Arda gülsün Türkiye.
Bir dakika. İstanbul Havalimanı'na iniyor uçak. En önde Ali Koç, elinde kupa. Fakat orada bir tuhaflık oluyor. Bir elinde kupa, bir elinde megafon. on bin Fenerbahçe top megafonla başlıyor bağırmaya sevgili Fenerbahçeliler.
Ya. Aa, aslında megafon şifreymiş.
Ne şifresiydi?
Şimdi bir dakika.
Yakup ne haber? Yakup Beyaz, iyi misin canım kardeşim? Bu sefer bu sefer megafonla Fenerbahçe, UEFA Şampiyonu Fenerbahçe'nin başkanı olarak havaalanında toplanmış on binlerce Fenerbahçeli'ye sesleniyor Ali Koç.
Hocam.
Ağlayarak. Yakup Beyaz nasılsın?
Hocam sana bir şey söyleyeyim mi?
Ee,
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten muhteşemdi.
fakat ben muzipim ya. Tam Ali Koç konuşurken megafonun yanına geliyorum. Patates diyorum. Bir çuval, bir çuval inciri berbat ederim değil mi? Ve golü kim atıyor biliyor musun? altmış dördüncü dakikada yerden uzak köşeye Arda Güler.
Hocam o gece Türkiye'de ve Avrupa'da dünyanın dört bir köşesinde yaşayan Türkler e, hastanelerin kardiyoloji bölümünü doldururlar, biliyor musun?
Şu var, Allah korusun o şampiyonluk gelirse en az Türkiye ve Avrupa ve dünyada yirmi civarında yaşlı kalp hastası olan Fenerbahçeli'yi kaybederiz. Bunu kabul ediyorum.
Oo.
Çünkü bazen aşırı heyecan, bazen değil aslında aşırı bir heyecan, kalbinde sıkıntı varsa iş kötüye salabilir yani.
Hocam bir şey söyleyeyim mi sana? Bunun için canını feda edecek birçok kişi vardır. Ben sana söyleyeyim.
Ya. Canı değil ama birçok şeyini feda edecek çok kişi vardır.
seksen yaşındasın.
Mesela Ali Koç bu iş için bu iş için trilyonlar verir.
Bir şey... Hocam bir dakika, seksen yaşındasın. seksen yaşındasın. Ahmet abi seksen yaşındasın. Bir sene daha yaşayacaksın ya da iki sene. Mesela ölmek ister misin?
Yani. Fakat
Kupayı görmek istemez misin? Fenerbahçe'nin kupasını görmek istemez misin?
ya bilmiyorum, seksen yaşında olsam olur. Fakat en büyük mucizeyi söyleyeyim mi? Arda Güler altmış sekizinci dakikada golü attıktan sonra formasının önünü açıyor. Herkes zannediyor ki anneciğim seni çok seviyorum. Yazacak zannediyor. Ne yazıyor biliyor musun? Sıvacı Ertem abim seni çok seviyorum.
<laughs> Ya peki sana şimdi çok kritik bir soru. O gece Aziz Yıldırım ne yapıyor? Ve Fatih Terim ne yapıyor? Hemen söylemen lazım. Hemen.
Söylüyorum. Hemen söylüyorum. Aziz Yıldırım adamdır. Çok mutludur. Ağlıyordur sevinçten. Yemeğini yer. Arkadaşlarını toplar. Hemen Ali Koç'u arar. Ali der. Kardeşim gözlerinden öpüyorum der. Çok çok sevinir Aziz Yıldırım. Fatih Terim ise hayatının en uzun gecesine başlar. O gece Fatih Terim'in evinde sabaha kadar ışıklar hiç sönmez.
<laughs> Hocam neler anlatıyorsun ya?
Oğlum ben çok iyi hikaye anlatırım. İstersen bunların hepsini koy YouTube'a. Bunların hepsini YouTube'a koy.
Tabii ki koyuyorum. Hocam şu anda altta Derin Futbol YouTube kanalımızın altına da yazıyorlar.
Parça parça koy. Parça parça koy. Bakın beyler.
Tabii ki.
Bakın beyler. Bu dediğim, anlattığım bu hikayeler var ya, bir gerçek olur.
Bol bol like atsınlar bir de. Evet.
Tamam mı? otuz bir Mayıs Budapeşte dönüşü, bunlar yaşandığı an ben türbemi açarım. Anadolu Hisarı'nda Ahmet Baba türbesini açarım. Eldar'ım. Eldar Güler'i teşekkür ederim. Ahmet Baba türbesini açarım.
Düşünebiliyor musun? Budapeşte'den uçak kalkıyor. Arda Güler alıyor, atıyor. doksanda Arsenal penaltı kaçırıyor. Ertem anlatıyorum.
Elediğin takımlara bak.
Hakeme küfür kağıtı gidiyorum.
Barcelona, Ajax.
Hakeme küfür kağıtı gidiyorum.
Elediğin
Penaltı kaçıyor. bir sıfır Fener alıyor. Kupayı alıyor. Hava kuvvetlerinin uçakları hava sahasında Fenerbahçe uçağına hoş geldin diyor. İniyor. Ali Koç megafonu alıyor. Bunların hepsi olabilir. Tabii ki on binde bir ihtimal. Şampiyon olması on birde bir ihtimal değil ama Arsenal'le finalde bir sıfır yenip penaltı kaçma ihtimali bir milyonda bir ihtimal.
Barcelona, Ajax, P S V Eindhoven, Arsenal, Roma, Juventus, Manchester United, Sevilla. Of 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 bu takımları geçiyorsun ve hocam bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Şimdi bakın beyler, şimdi bakın beyler. Harbi ben hayatım boyunca adil yaşadım.
Ahmet Baba Türbesi'ne koşar herkes.
Adil.
Çakar bak, Çakar Baba Türbesi.
Çakar Baba Türk.
Çakar Baba Türbesi. Of isme bak, Çakar Baba Türbesi.
Hayatım boyunca hep, hep dürüst yaşamaya çalıştım. Şimdi düşünüyorum da.
Çakar Baba Türbesi. Güzel oldu.
iki bin yılında Galatasaray çok zor bir şeyi başarmış. Niye?
Niye?
Dakika dakika hatırlıyorum.
Hatırla.
Milan maçı. Milan maçı. Sağdan top geliyor. Hakan'ı indiriyorlar. Penaltıyı veriyor. Milan maçını Galatasaray kazanıyor. Üçüncü oluyor. Sonraki rakipler Bologna, Dortmund, Mallorca, Leeds United ve bakın söylüyorum e, Bologna bu Bologna değil daha iyi.
Leeds. Leeds.
Dortmund, Dortmund bu Dortmund değil.
Tabii. O dönemin Atalant, bu dönemin Atalanta'sı gibi.
Ha, Dortmund bu Dortmund değil biraz daha aşağıda.
Atalanta gibi.
Şimdi dürüst konuşalım. Mallorca çok iyi.
Leipzig. Leipzig diyelim. Leipzig.
Leipzig gibi. Efendim şey Leeds United çok iyi. Leeds United
Leeds United söyleyeyim hocam. Ee, Tottenham.
gibi gibi yani Galatasaray'ın şu anda başardığı, elediği, o günkü elediği takımların kalitesine bakıyorum.
Tottenham.
Hertha Berlin.
Mallorca'da Ma- hocam Mallorca'da Villarreal.
Hertha Berlin. Evet, Hertha Berlin. dört sıfır mı ne yendilerdi orada? dört bir mi dört sıfır mı ne? Hertha Berlin şimdi aklıma geldi.
Evet, dört bir, dört bir. dört bir. İnanılmaz. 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 Vallahi çok duygulandım. Evet, e, Derin Futbol YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Bol bol like e, bekliyorum. Fenerbahçe'ye kimin gelmesini beklersiniz? E, kim gelsin? Fenerbahçe final oynar mı? E, bir de e, konferans ligini sizce kim kazanır? Konferansı kim kazanır? E, artı bir son dakika gelişmesi vereyim. Annesi iki ay önce ameliyat olmuş Arda'nın. Söz vermiş e, ilk golü anneme hediye edeceğim diye ve e, annesine hediye etti. İşte evlat, işte bambaşka e, Arda Güler. Arda Güler'e kocaman e, sevgilerimizi gönderiyoruz. Annesine de geçmiş olsun.
Şu anda, şu anda Arda'nın annesiyle babasının ruh halini anlatacağım.
E,
Muhtemelen hanımefendi ameliyat olduğu için nekahat devrindedir. Yani neresinde ameliyat olur, yani midesinden mi bilmiyorum, Allah korusun. Babası annesi karşılıklı çay içiyordur. Annesi mutlaka ağlamıştır. Baba da ağlamış olabilir ve plan yapıyorlardır. Ne diyorlardır biliyor musun? Baba hanımına, hanım bu Jorge Jesus hakikaten büyük adammış. Bizim oğlanı öyle bir an, öyle bir yerde ilk on birde oynattı ki hem oğlanı kazandık hem de Fenerbahçe namağlup grup lideri oldu. Şu anda evde korkunç mutluluk vardır. Anneannesi dedesi muhtemelen eve gelmişlerdir. Teyzeler, dayılar, amcalar, telefon, komşular. Komşular belki mesela börek yapmışlardır. Şu saatte börek yiyor da olabilirler. Sürekli çocuklarını arıyorlardır. Eğer dini itikatları yüksekse anne gitmiştir, baba gitmiştir. İki rekat namazını, şükür namazını kılmıştır. Efendime söyleyeyim, maçı izlemişlerdir. Uyumazlar. Uçak inene kadar İstanbul'a herhalde geç sabaha karşı inecekler. Uyumazlar.
hocam sana bir soru soracağım. Çok güzel anlatıyordun, daha güzel bir şey söyleyeceğim.
Ee,
E, P K'ya basma şimdi. Arda Güler'in evinde herkes var. Aşağıda da çok cins bir komşusu varmış mesela. Bir de üstünde. Sen kalkıyorsun, dedesisin mesela. Arda'nın sürekli gollerde falan bağırıyorsun böyle. Aşağıdan diyormuş ki ya beyefendi biraz sakin olun falan. Çok cins birisi varmış. Ne yaparsın dedesisin Arda'nın?
kardeş sokarım beyefendi derim. Ulan torunum gol attı lan, bırakın lan bu işleri derim. Bırakın bu işleri derim. Ne beyefendisi ne rahatsızlık, ben dedesiyim derim. Oğlum attı, memleket kazandı. Bakın işinize derim. Zaten kimse bir şey bilemez de.
Hocam bak bir şey söyleyeceğim sana.
Ne?
Onu diyecek olan komşuya var ya bütün mahalle saldırır biliyor musun?
<laughs>
Bütün mahalle saldırır.
Ya hayır zaten Türk milleti, pardon. Şimdi komşular da şeydir. Bilirler ki Arda Güler'in anasının babasının evi. Dede de gelmiş, ben dedesiyim. Eldar'ım benim. Efendim gelmişim. Efendime söyleyeyim. Bana orada kimse rahatsızlık edebilir mi? Çocuğum bakışını ederim ya. Ya bir şey söyleyeyim mi? Polisi çağırsa. Polis der ki, polis de ciyak ciyak bağırmaya başlar yanımda benim. Keyifte. Ne diyorsunuz oğlum der. Değil mi?
Tabii. Ee, şimdi Arda'nın annesi ameliyat olmuş. Allah şifalar versin.
Amin. Amin.
Ee, ama ben bugün e, herhalde Arda'yı arar gibi geliyor. Çok önemli bir isim. Çok önemli bir isim. Arda Güler'i arar gibi geliyor bana.
Muhtemelen, açık konuşayım mı? Muhtemelen şu anda belki de aramıştır. Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı. Şöyle der. Evde oturup maçı seyretmiştir. Çay içerek. Birden aklına eser. Özel kaleme der ki bana arayın Arda'yı bir tebrik edeyim der. Hemen beş dakikada ulaşırlar yani. Beş dakika.
Evet. Hocam çok tatlı bir çocuk biliyor musun?
Belki de şu anda arıyordur ha. Belki de şu dakikalar da arıyor olabilir yani. Uyumamışlar Sayın Cumhurbaşkanı.
Evet. Evet e, arkadaşlar, Derin Futbol YouTube kanalımızı lütfen takip ediniz. Bol bol like atmanızı rica ediyoruz. Bol bol e, bizimle kalınız, bizimle olunuz. Sizleri çok seviyoruz. E, aşağıya yazın, bütün dileklerinizi yazın. Her türlü yorum yazın. E, ne kadar geniş kitleye ulaşırsak o kadar daha çok yayınlarımızın e, sayısı artar. Bizi daha çok büyütürsünüz. Sizler sayesinde her şey. Sizleri çok çok seviyoruz. Evet hocam, geçelim normal yayınımıza şimdi.
Şimdi biz bize kaldık. Evet şu anda Arda'nın golünü gördüm yine.
Baş başa kaldık.
Babak dur saçlarını düzeltiyor. Dur bir şeyler yapıyor dur.
Hocam bak Jesus nasıl yapıyor?
Aa, ulan golü offside diye iptal edebilirmiş ha.
Bak hocam tekrar bak.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Hocam yok. Çok kritikti. Bravo sana hocam. Çok kritikti.
Ee, offside değil mi?
Değil.
Yani hayır. Daha çizgi şey. Ya zaten offside ise zaten çizgiden çıkardı ortaya. Meydana gol iptal olur.
Şeyden çektiler hocam. Çizgiyi çektiler, baktılar, gösterdiler.
Tamam. Şimdi gördüm. Tamam.
Değil.
Gördüm.